Öğrenci affı ile ilgili gençlerimiz sürekli bizden talepte bulunuyorlar ve biz de bu sorunu sürekli dile getiriyoruz. Hatta öğrenci affı ile ilgili kanun teklifimizi de meclise sunduk. Her milletvekilinin bir yasama yılında bir sefere mahsus kanun teklifini genel kurula getirme hakkı var. Ben bu hakkımı da öğrenci affı için kullandım. Ve bugün bu öğrencilerimiz af bekliyorlar. En doğal hakkı olan üniversiteyle tekrardan kayıt yapıp orada okumalarını istiyorlar. Bu yönden biz de çağrımızı yineliyoruz. Bir an önce bu öğrenci affı çıksın diyoruz. Ve dün Eğitim Bakanımızla Sayın Yusuf Tekin'le bir görüşme sağladım. Bir gündemimiz de öğrenci affıydı. İnşallah yani meclisin 4. yasama yılında önümüzdeki Ekim ayında tekrardan meclis açılacak. Ve o süreçte öğrenci affı ile ilgili çalışmalar olduğu söylendi. Bizim çağrımız çok geciktirilmeden bir an önce Ekim ayında öğrenci affı çıkarılsın ve bu gençlerimiz umudunu bağladığı bu okulunu okusun, memleketimize fayda sağlasınlar, katkı sağlasınlar diyorum. Teşekkür ediyorum.